Parti başlar. Sevişelim, ben bugün savaşmam.
Merhabalar.
Açıyorum şarkıyı.
Aç.
Mesut onu yapar. Sen arkadan yapamazsın.
Lan lan lan.
<laughs> Bu ne yapıyor amına ya? Evet arkadaşlar, şu anda Tahtalı Gölet'e gidiyoruz.
Bugün sizlerleyiz. Oranın güzelliklerini size aktaracağız. Teşekkürler.
Yeah bro.
Far o ara far benle alakalı.
Evet arkadaşlar, hepsi senin olsun dedi. İki tane taş bıraktı. Allah belanı versin. <laughs>
Geri geliyorlar, geri geliyorlar.
Şafak Sezer'in var ya.
Geri geliyorlar. Başka bir şeyden konuş, başka bir şeyden.
Buralar hep arsa olsun. <laughs> Buralar önceden dut ağacıydı. Evet, vedari ihtarımız geldi. Halil Bey hoş geldiniz.
Merhaba.
Kapınızı açın.
Vale hizmeti mi veriyorsunuz burada?
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Hemen şöyle bir stop edelim arabayı.
Hareminiz hazır.
Eyvallah, teşekkürler. Bu kadar yakın mı çekiyorsun oğlum?
Pikniğe geldik arkadaşlar. Yanımızda Harun Arasan, Halil Arasan ve ben Mesut Koçak, Padişahlar Padişahı. Bu bizim telimiz. Teli göster oğlum, hep beni niye çekiyorsun? Sikeyim. Bu bizim bagajımız.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Çok güzel çöreklendik ha. Sıçmasalarmış iyiymiş. Sıçmışlar her yere.
Şey var ya hani iki tane adam böyle yiyor ya. Oğlum niye kameraman gibi tutuyorsun kamerayı amına? Göt kadar kamera amına. Keleş gibi burnu var. Saadettin, hain köpek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere malı...
Önce malı gösterelim.
Ha tamam, onu gösteriyorsan tamam. <laughs>
<laughs>
Bugün Tahtalı Göleti'nde mal tadımı yapıyoruz.
Evet.
Ama ne eksik bilin bakalım.
Ne eksik?
Kaşık.
Mal.
Kaşık. Kaşık eksik arkadaşlar.
Evet.
Her şeyi unuttuğumuz gibi bunu da unutmuşuz.
Ye bakalım kardeşim.
İşte yemede sıkıntı var.
Nasıl yiyorsun? <laughs> Tadı hakkında yorumlar alabilir miyiz?
Çok başka ya.
<laughs>
<laughs> Sulu yani, güzel.
Bir de sıcaktır ya şimdi.
Peki kardeşim bu kolları nerede yaptınız?
Bunları manavda yaptırdım kanki.
Oo.
Uyumadan önce protein tozunu alıyorum, sürüyorum.
Sabaha kadar oluşuyor.
Aklıma şey geldi.
<laughs>
Çok çocuğum oluyor. Doktor prezervatif verdi. Çok zor yutuluyor. <laughs> Bir tane adam paylaşmış ama adamın tipini görsen cidden yutmuştur yani. Selam.
Bir tane de şey var ya, doktor rahimi için adama şey vermiş. Karısına.
Rahmi abi. <laughs>
Yo yo. <laughs> O değil, o değil.
Rahmi abi ne yaptın ama?
Ha, ağzını sürüyor ya.
<laughs> Bu benim ağzımı çok başka yaptı ya.
<laughs>
Başka bir şey var.
Ben onu bilmiyorum ha.
Eczaneye gidiyor, diyor ki benim hanıma diyor krem vermişsin diyor.
Nasıl bilmem ben.
Adamın ağzı da paramparça, tamam mı? Hani diyor ki Rahmi'nin için sür diye krem vermişsin. <laughs> Bu diyor benim ağzımı yüzümü başka yaptı, başka krem ver diyor. Adamın adı da Rahmi. <laughs> Tamam da abi. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Al al. Al ıslak ver.
Yalnız bir şey, çok güzel lezzeti var yani, çok başka. Böyle lezzeti burada yani, bak görüyorsunuz. Hamburger nasıl yeniyorsa böyle yeniyorsa. Islak mendilimi verin daha.
Ama ben yemeği çok düşünmüyorum. Ha ya oğlum.
<coughs>
Adam öldü amına koy. <laughs> Allah abi ne adamsın. Dayı bizi mi çekeceksin ya? Dur bizi tribe sokma. Saadettin hain köpek.
Yanlış kameraya yaklaşan.
<laughs> <laughs> Neydi? Sadrettin miydi?
Gel Mesut gel ama.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Çok iyi ya arkası şu an.
Bakayım.
Işığa baksana.
Oğlum şu an tam çekim saati amına koyayım.
Tamam o zaman fotoğraf kayar da.
Onu senin telefonla. Evet arkadaşlar, Tahtalı Gölet'teyiz.
Mesut Koçak editi.
Mesut Koçak etrafımda dön bakayım. Oğlum kamerayı sürekli oynatıyorsun, öyle edit mi olur ya?
Geçiş yap bakayım.
<laughs> Set the way ya. <laughs> Piç bizle oynuyor amına koyayım.
Ne yapıyor Mesut?
Dayı bizle oyun oynuyor amına koyayım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunları ben YouTube'a atacağım ha.
YouTube'e oradan mı izleyeceğiz?
Rezil olacağız amına koyayım. <laughs> Oradan mı izleyeceğiz? Aramızda cenabet var mı? Yok tabi. YouTube'e oradan mı izleyeceğiz? <laughs>
Gülmeyecektin abi, daha komik olacak. <laughs>